Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli genç kardeşlerim, dini hayatımızda sıkça yaşadığımız hususlardan biri de yemindir. Günlük hayatımızda, alışverişlerde, pazarlıklarda, birini ikna etme çabasında veyahut da dil alışkanlığı olarak yaptığımız yeminlerin dini açıdan değerlendirmesini yapmaya çalışacağız inşallah. Kıymetli kardeşlerim, yeminin Müslümanın hayatında önemli bir yeri vardır. Ağız alışkanlığı ile veyahut da yemin kastı olmaksızın kullanılan yemin lafızlarının dışında bilinçli olarak yaptığımız e, yeminlerde Allah'a söz vermiş oluyoruz veyahut da Allah'ı e, yapacağımız işe veya yaptığımız yemine ortak koşmuş oluyoruz. Dolayısıyla dinen geçerli bir mazeret bulunmadığı sürece kişi yaptığı yeminine bağlı kalmak durumundadır. Kur'an-ı Kerim'de verilen sözlerin yerine getirilmesi hususunda sıkı talimatlar vardır. Hiç, hiç şüphesiz bağlı kalınması ve yerine getirilmesi gereken sözlerin başında bir şeyi yapma veya yapmama tarzında Allah'ı şahit göstererek yapılan yeminler gelir. Çünkü bu yeminlerle kişi Allah'a söz vermiş bulunmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de bu durum ayeti kerimede şu şekilde bahsedilmektedir. Anlaşma yaptığınız zaman Allah'a karşı verdiğiniz sözü yerine getirin. Allah'ı kendinize kefil kılarak pekiştirdikten sonra yeminlerinizi bozmayın. Şüphesiz Allah yaptıklarınızı bilir buyurmaktadır. Bu ayet müminlerin meşru yeminlerine bağlı kalmaları gereği ve ehemmiyeti hususuna dikkat çekmektedir ve önemli mesajlar vermektedir. Değerli kardeşlerim, Müslüman gereksiz yere yemin etmemelidir. Fakat yemin ettiğinde de eğer dinen geçerli bir, bozması gereken geçerli bir e, mazeret yoksa bu durumda da onu yerine getirmelidir. Çünkü yemin yukarıda da söylediğimiz gibi yapılacak işe Allah'ı şahit tutmak anlamına gelir. Kıymetli kardeşlerim, dikkat etmemiz gereken bir husus da dilimizi yemine alıştırmamaktır.
Dilini yerin, yemine alıştıran kişi bu durumu ya unutarak veyahut da başka sebeplerle bozmak durumunda kalabilir ve bu durumda da dinen sorumlu olur. Yalan yere yemin etmedikçe, yalan yere olmadıkça veya gerçeğin gizlenmesine veyahut da bir haksızlığa, bir haksızlığa ve yanlışa aracı kılınmadıkça ne kadar yemin etmek dinen meşru olsa bile bundan uzak durmak gerekir. Kıymetli kardeşlerim, biraz da yeminin mahiyeti ve meşruiyeti hakkında bilgiler vermeye çalışalım. Yemin, sözlükte kuvvet ve sağlamlık anlamlarına gelmektedir. Terim olarak ise bir işi yapıp yapmamak veya bir şeyin doğruluğu veya yanlışlığı hususunda sözü güçlendirmek için Allah'ı şahit tutmak, Allah'ın adını özel bir biçimde anmak anlamlarına gelir. Mesela vallahi ben bu işi yapacağım, yaptım veyahut da yapmadım gibi e, veyahut da yapmayacağım gibi demek, bunlar bir yemindir. Kıymetli kardeşlerim, şimdi de yeminin e, mahiyeti ve meşruiyeti hakkında kısaca bilgiler verelim. Yemin sözlükte kuvvet ve sağlamlık anlamlarına gelmektedir. Terim olarak ise bir işi yapmamak veyahut da bir işin doğruluğunu veya yanlışlığı hususunda sözü güçlendirmek için Allah'ın adını özel olarak anmaktır. Örneğin vallahi falan işi yapacağım veyahut da yapmayacağım veya yaptım veyahut da yapmadım şeklinde e, yapılan bir yemindir. Kıymetli kardeşlerim, şimdi de yeminin mahiyeti ve meşruiyeti hakkında kısaca bilgiler vereceğiz inşallah. Yemin sözlükte e, kuvvet ve sağlamlık anlamlarına gelmektedir. Terim olarak ise bir işi yapıp yapmamak veyahut da bir şeyin doğruluğu veya yanlışlığı hususunda Allah'ın adını anmaktır. Örneğin vallahi şu işi yaptım veyahut da yapmadım veyahut da yapacağım, yapmayacağım anlamlarındaki sözler yemin olmaktadır. Yemin dilde kullanılan en etkin e, tekit ve pekiştirme sözü unsurudur. Bunun içindir ki insanlara hitap eden ve insanlar için indirilmiş olan Kur'an-ı Kerim'de de yemine sıkça başvurulmuştur. Özellikle kaleme ve yazıya e, kaleme ve yazıya yemin edilmiştir ki bu da dinimizin ilme verdiği önemi açıkça göstermektedir. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz Bismillahirrahmanirrahim Ya eyyühellezine amenu evfu bil ukud buyuruyor. Yani ey iman edenler, akitlerinizi yerine getirin buyurmaktadır.
Müminlerin akitlerine riayet etmeleri hususunda kesin bir talimat vardır. Yemin de şüphesiz bu akitler arasında yer almaktadır ve yerine getirilmesi gereken konulardır. Yemin, Allah'ın isim ve sıfatlarından birine ant içmekle yapıldığı için bir şeyi yapmamak veyahut da vallahi, billahi ve benzeri bir sözle yemin eden kimsenin yaptığı yemine uyması gerekir. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, hadis-i şerifinde yeminin sadece Allah adına yapılması hususunu şu şekilde dile getirilmiştir. Yüce Allah babalarınızın üzerine yemin etmenizi yasaklamıştır. Öyleyse kim yemin edecekse Allah'a yemin etsin ya da sussun buyurmuştur. Bu bakımdan Allah'tan başkası adına yemin edilmemelidir. Kıymetli kardeşlerim, şimdi de yeminin çeşitleri hakkında kısaca bilgiler vermeye çalışalım. Yemin üçe ayrılır. Birincisi boş yemin, yani yemini lağv. İkincisi yalan yemin, yani yemini gamus ve üçüncüsü de söz yemini, yemini münakidedir. Boş yemin, yani yemini lağv. Bu dil alışkanlığıyla yemin amacı olmaksızın günlük konuşmalarımızda yaptığımız ağzımızdan çıkan yemin sözleridir. Bu yeminden dolayı kefaret gerekmez değerli kardeşlerim. Bundan dolayı Rabbimizin bizleri affetmesi ve bağışlaması umut edilir, umulur. Diğer bir yemin çeşidi ise yalan yemin, yani yemini gamustur. Büyük yemin, büyük günahlardan birisi olan yemini gamus, kasten yalan yere yapılan yemindir. Örneğin borcunu ödemediği halde borcumu ödedim demesi bu çeşittendir ve bu yeminin e, kefareti yoktur. Yalan yeminler yine dediğimiz gibi büyük günahlardandır. Yüce Rabbimiz kişiyi sorumlu tutacağı asıl yemin işte bile bile yapılan yemin olan yemini gamustur. Bu durumu bir kefaret temizleyemeyeceği için bunlara için bolca tövbe istiğfar getirilmeli ve Allah'tan af ve bağışlanma dilenmelidir. Değerli kardeşlerim, yemini gamusla ilgili yine kısaca değinmemiz gereken bir husus da, eğer yemini gamus yapıp da bu konuyla ilgili birinin hakkına girildiyse ondan e, yapılan helallik dilenmeli. Eğer bir kaybı varsa da o kaybı da yine telafi edilmelidir. Bir diğer, diğer yemin çeşidimiz ise söz yemini, yani yemini münakidedir. Yemin-i münakide mümkün bulunan ve geleceğe ait olan bir şey hakkında yapılan yemindir.
Değerli kardeşlerim, söz yemininde asıl olan yemine bağlı kalmaktır. Böyle bir yemine riayet edildiği takdirde kefaret gerekmez. Fakat yemin bozulursa kefaret gerekir. Yemin kefareti ile ilgili Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimede şu şekilde buyurulmaktadır. Allah boş bulunarak ettiğiniz yeminlerle sizi sorumlu tutmaz. Ama bile bile yaptığınız yeminlerle sizi sorumlu tutar. Bu durumda yeminin kefareti ailenize yedirdiğinizin orta hallisinden on yoksulu doyurmak yahut onları giydirmek ya da bir köle azat etmektir. Kim bu imkanı bulamazsa onun kefareti üç gün oruç tutmaktır. İşte yemin ettiğiniz vakit yeminlerinizin kefareti budur. Yeminlerinizi koruyun. Allah size ayetlerini işte böyle açıklıyor ki şükredersiniz. Bu ayet bu kefaretin nasıl yerine getirileceğini bizlere açıkça ifade etmektedir ve açıklamaktadır. Kıymetli gençler, Rabbimiz sözlerinize bağlı kalın buyuruyor. Bizler de ağzımızdan çıkan sözlere dikkat etmeliyiz. Boş yere yemin etmemeli ve yeminin değerini düşürmemeliyiz. Ve söz ahlakına sahip olmamız duasıyla Allah'a emanet olun.